Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere veri tablosu içindeki bir veriyi diğer verilerle karşılaştırabileceğiniz ve düşük değer ile yüksek değer arasında oluşan farkı grafiksel olarak gösterebileceğiniz farklılıkları ve boşlukları gösteren bu çalışmayı nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Örnek olarak hazırladığım çalışmada Türkiye ve diğer ülkeler arasında random sayılarla bir karşılaştırma yaptım. Mavi taraf Türkiye, turuncu taraf diğer ülkeler oluyor. İkisi arasındaki fark gri boşlukla gösteriliyor. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Etiketlerimiz, veri değerlerimiz yanına da görünüyor. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için buradaki değerleri alıyorum. Kopyalıyorum ve sayfa 2'de şuraya özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. İlk olarak grafiğimizi hazırlamamıza yardımcı olacak alt verileri hazırlayalım. Bunun için buraya başlangıç adı altında bir başlık atacağım. Yan tarafa kontrol diyorum. Onun yanına da fark diyorum. Ve başlangıcın altına geliyorum şimdilik. Shift eşittir eğer maksimum diyorum. Şu iki değer B ve C, B2 ve C2 arasında küçükse sıfırdan, yani B2 C2 aralığındaki değer maksimum değer sıfırdan küçükse noktalı virgül yine maksimum değeri alacağız. Değilse minimum değeri alacağız. Parantezleri kapatıyorum, enter. Aşağı doğru çektiriyorum bunu. Kontrole geliyorum şimdi. Shift eşittir eğer B2 çarpı C2 küçükse sıfırdan git minimum değerini al. B2 ve C2'nin minimum değerini. Değilse 0 yaz. Parantezi kapatıyorum. Aşağı doğru çektiriyorum. Burada B2 C2'yi yine parantez içine alalım. Yanlış bir işlem yapmayalım. Tekrar aşağı çektiriyorum bunu. Burada kontrol olarak yaptığımız işlem B ve C değerleri arasındaki pozitif negatif arasında negatifi getirmek oldu. Pozitifleri getirmemek oldu. Şimdi farka geliyorum. Shift eşittir eğer diyorum. Maksimum değer B2 ve C2 küçükse 0, Git minimum değere bak. B2 ve C arasında ve şurada D2'den çıkart bunu. Noktalı virgül değilse yine maksimum değer diyorum. B2 C2 diyorum. Yine eksi D2 diyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter. Ve burada eğerin başına geliyorum. E2 diyorum, artı diyorum. Enter. Yani kontrolle topluyorum. Aşağı doğru çektiriyorum bunu. Burada farkta yaptığımız işlemde eğer B ve C arasında pozitif bir değer varsa pozitif sayı getirmek, ama her ikisi de negatifse aradaki farkı bulmak. Şimdi grafiğimizi yapabiliriz. Ekleye geliyorum ve buradan şurada grafiklerin köşesinden tüm grafikler diyorum, birleşiği alıyorum buradan. Buradan yılı almayacağım. Onu daha sonra ayarlayacağım. Türkiye'den başlıyorum. Şurada çizgi grafiği seçiyorum. İşaretçileri olan. Diğer ülkeler için de aynı şekilde. Başlangıca geliyorum ve şurada yığılmış sütunu seçiyorum. Diğerler için de aynı işlemi yapıyorum. Buradan veri seçten yılı kaldırıyorum. Düzenleye geliyorum şuradan ve buradan yılları seçiyorum. Tamam diyorum. İlk olarak şunu seçiyorum. Şu çizgileri sağ klik, veri serisini biçimlendir diyorum ve buradan şu çizgi yok diye şunu seçiyorum ve buna geliyorum. Aynı şekilde çizgi yok diyorum. Bunların çizgilerini kaldırıyorum. Şu grafik başlığımızı bir silelim. Daha sonra şu başlangıç turuncu olanı şunu şuradan seçiyorum ve veri serisini biçimlendir. Buna da dolgu yok diyeceğim. Bu şekilde bir görüntü elde edeceğiz ilk etapta. Şimdi şunları seçelim. Yani fark ve öncelikle şu farkın düz dolgu diyelim ve buradan bir gri seçelim. Çizgisi olmasın. Maviyi de aynı şekilde düz dolgu, gri seçelim. Çizgisi olmasın. Fark ve kontrolü bu şekilde bir griye alalım. Tabii şu anda bir boşluk oluştu veriler arasında. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. Bunda veri seç diyorum. Buradan yapmamız gereken işlem başlangıç değerini aşağı alıp kontrol ve fark arasını almak. Bu şekilde.
Şuradaki tarihleri de aşağı alalım. Şöyle ekseni biçimlendir diyorum. Etiketlerden şuradan düşük diyelim. Şu aşağı alalım. Şöyle bir görüntümüz olsun. Şimdi grafiğimizin biçim ayarlarını yapabiliriz. Öncelikle şuradaki noktaları seçelim. Veri serisini biçimlendir. Şuraya geliyorum. İşaretçiye geliyorum buradan da. Ve buradan yerleşik olarak seçiyorum. Yuvarlak kalsın. Boyutunu arttıralım bunun. 15 yapalım. Net görünsün. Dolgusu ise bunun şu anda baktığımız diğer ülkeler, evet. Bu sarı olsun ya da turuncu. Kenarlığı olmasın. Diğerini seçiyorum. Bunun da aynı şekilde bu olsun. Yerleşik. 15 yapalım bunda. Bu da kırmızı olsun. Kenarlı olmasın. Şunları seçiyorum. Veri serisini biçimlendir. Bunları biraz genişletelim. Şöyle sola çektirip 100 yapalım. Evet, 100 yapalım bunları. Şu an net göremiyorum ama biraz daha ince yapalım. 100 biraz fazla oldu. Şöyle 150'ye kadar çekelim bunu. Evet, 150 daha iyi oldu. Buradan şunları silebiliriz artık. Veri etiketlerimizi ekleyelim. Tabi burada sadece şunları bırakacağız. Şunları sileceğiz. Sadece bunları bırakacağız. Şu değerleri de silelim. Bunları seçiyorum. Sağ kalsın. Bu da aynı şekilde. Bunlar da sağda olsun. Ve kalın yapıp biraz büyütelim. Aynı şekilde şunları da.
Şurada Türkiye ve diğer ülkeleri bırakacağız. Diğerlerini sileceğiz. Şunları silelim. Bunu seçelim. Kalın yapalım. Biraz büyütelim. Şu tarihleri de aynı şekilde kalın yapıp biraz büyütelim. Şurayı artık gizleyebiliriz. Buradan veri seçten şuradan gizli ve satırları görünmesini sağlayalım. Şunu biraz daha büyütelim. Şuradaki kılavuz çizgilerini dikey yapalım. Bu şekilde iyidir. Şuradaki şu çizgiyi kaldıralım. Çizgisi olmasın. Görünüme gelelim. Kılavuz çizgilerini kaldıralım. Grafiğimizi seçelim. Dolgusu olmasın. Ana hattı olmasın. Evet, şu an istediğim oldu. Şunu biraz daha büyütebiliriz. Aşağı doğru az bir şey daha çektirebiliriz. Şimdi şuraya geliyorum. Shift eşittir rastgele arada eksi 100'den artı 100'e bir aralık verelim. Sağ tarafa çektirelim. Ctrl R. Aşağı doğru çektirelim. Formüller şimdi hesapla. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.